Neredesin Sayan? Oy kurban olurum yaradana. Sayan gelmiş. Kızım benim, güzel kızım benim. Güzel kızım benim gel. İşte Saya'yı niye seviyoruz arkadaşlar? Saya'yı bu vefasından dolayı seviyoruz. Kurban olurum seni yaradana Sayan benim. Sayan benim, güzel kızım benim. Bebeklerin oldu mu? Nerede bebeklerin? Hı? Nerede bebeklerin bakayım senin? Kızım benim dur. Maşallah benim. Bütün mamalar sana feda olsun kızım.
Gittim baş edemedim, kaldım geçinemedim. Beni
<laughs> Tamam tamam ben de seni seviyorum kızım. Kızım güzel kızım benim. Güzel annem. Minnoşkem. Güzel kızım benim. <laughs> Nasıl geldi tanıdı hemen? Nasıl koştu geldi? Haftalardır yok. Dur dur şuradan. Tamam. <laughs> Tamam tamam ben de seni seviyorum kızım. Ben seni daha çok seviyorum. Hadi doyur karnını güzelce. Hı. Bu da suyun, tamam mı kızım? Hadi Allah'a emanet ol. <laughs> Evet kızım benim. Güzel annem benim.